Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Bu gençlik sizi başkan yapacak. Bu gençlik sizi başkan yapacak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şeref verdiniz. Şeref verdiniz.
Abi. Murat abi.
Murat Çevir.
Karaköprü'nün sevdalısı.
Allah razı olsun. Yusuf Aktaş Başkanı'nı takdim ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Mücahit Erbakan! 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 Mücahit!
Şimdi dün Genel Başkanımız biliyorsunuz. Sizler de hepiniz miting alanındaydınız. Güzel, coşkulu Şanlıurfa'mızın en kalabalık, en coşkulu, en görkemli mitingi bize yaşattınız. Huzurlarınızda tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimize, Karaköprülü hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Bizler ne yapsak bu coşkunun, bu desteğin inan karşılığını ancak ne yapacaksınız? 31'inde sandığı patlatacaksınız. Birinde, ikisinde mazbatayı alırız. Sonra ancak size hizmet ederek bunu ödeyebiliriz. Başka ödeme şekli yok. Herkes imkanlarını, olanaklarını her şekliyle seferber etmiş durumda. Bu coşku karşılıklı bir şekilde inan büyük bir dalgaya dönüşüyor. Bunun farkındayım. Ben 24 yıldır siyasetin içindeyim. 2000'de kuruluşla başladım. Beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Tüm seçimleri o tarihten bu yana bir şekliyle yönettim. Çok farklı bir atmosfer var, onu size söyleyeyim. Pazara gidiyorum, çarşıdayım, esnaftayım, görüyorsunuz. Site, bina toplantıları, kırsal, sabahtan başlıyoruz böyle gece yarısına kadar milletimizin gözünde var. Ve dün Gerek genel başkanımızın, gerek Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızın bizler birer selamlama konuşması yaptık. Genel başkan yardımcılarımız birer selamlama konuşması yaptı. Asıl konuşmacılarımız il başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız ve genel başkanımız tabii ki. Müthiş bir konuşma yaptılar. Toplumu doğru bir şekilde tahlil eden, ihtiyaçları doğru bir şekilde tespit eden ve bu coşkunun sebeplerini güzel bir şekilde ortaya atan, ortaya koyan sebeplerle müthiş bir konuşmaydı. Şimdi bakıyoruz mesela insanlarımızın sorunları var. Fakat bu sorunları görmeyen bir anlayış var. Milletimiz problem yaşıyor. Bu problemleri, bu sıkıntıları o kadar milletten bir uzaklaşma var ki, tepeden bir bakış açısı var ki, kurumlarda ve yerel yönetimlerde, belediyelerde artık rant düzeni, çıkar düzeni inan akılları baştan almış durumda. Şimdi siz millete set koyarsanız, gitmesiniz, sizinle görüşmesin. Bakın 10 yıldır belediye başkanlığı yapmış biri olarak ben Şanlıurfalı kardeşlerimin huzurundayım. 10 yıl her zaman herkesin erişebildiği bir belediye başkanı. Onun için bak tekrar bağrına bastılar. Muhakkak olmalısın, muhakkak çıkmalısın. Bize bir yol bul. Ve istişareler neticesinde sağ olsun gelen teklif üzerine Yeniden Refah Partisi'nde yeni bir dönem adil olmayı, merhametli olmayı, engelliyi düşünen, yaşlıyı düşünen, kadını düşünen, çocuğu düşünen, esnafı düşünen, kalkınmayı düşünen, kırsalı düşünen, herkesten haberdar olan, herkesin sorunlarını kendi sorunu olarak gören ve buna çözüm üreten bir anlayış yansıtmaya çalışıyoruz.
Esselamu Aleyküm. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hünxêr hatin sersera serçava. Buraya geldik mitingden dolayı, mitingden sonra da buradaki heyecanı görünce, Allah razı olsun başkanlarımızın ne kadar sevildiğini görünce geldik, inşallah seçime kadar da burada olacağız. Biz tabii dün Yeniden Refah Partisi'nin kurulduğu günden bugüne, ikinci 40 yıl dediğimiz kurulduğu günden bugüne yaşamış olduğu, yapmış olduğu en büyük mitingi Şanlıurfa'da yaptık. Bu da beni çok gururlandırdı. Şanlıurfa adına gerçekten çok gururlandım. Yani biz inşallah 84'te değil mi başkanım? Az önce öyle söyledi. Biz söyledik. 84'te Milli Selamet, Milli Nizam Partimizin, Sayın Erbakan hocamızın kurduğu partinin ilk belediyesi Şanlıurfa'da. İnşallah ikinci 40 yıl, ikinci Erbakan yeni dönemdeki ilk belediyemizi, ilk meşalemizi de inşallah Şanlıurfa'dan yakacak. Biz bunu gördük.
Başkanımın diğer SKM bürosuna gittik. Hınca hınç dolu. Gece saat 12 burası hınca hınç dolu. Yani daha konuşmaya gerek var mı? Daha bir şey söylemeye gerek var mı? Biz mitingle gereken mesaj vermiştik ama yani bunlar her gün buranın önünden geçip buraları görüyorlarsa kalp krizi geçirmeleri işten bile değil. İşten bile değil.